Allah'ın izniyle gelecek başkanımız diyorum.
İnşallah.
İnan Başkan'ı çok iyi tanıyoruz. Oylarımız hep beraber onunla. Beyoğlu'na yakışan bir delikanlı, genç köy e, başkanımız yani. Adıyla kendiyle yani onurlu, gururlu bir başkanımız, cumhur yani belediye başkanımız.
İnan Başkanı çok seviyorum. İnan Başkanı çok iyi. Serbest istiyoruz.
Ben emekliyim. Eşimden dul yetim maaşı alıyorum. Gerçek emeklilerin aldığı maaşı düşünün, bir de dul yetim emeklinin aldığı maaşı bir düşünün, ne kadar maaş alıyoruz. Ben bundan geçinemiyorum. Doğru dürüst geçinemiyorum. Ama İnan Başkan'ın sayesinde pazar desteği alıyorum, pazar yüzü gördüm.
Bir durun artık yani. Kalbimizi söktünüz aldınız. Siz İnan Başkan'ı içeri almadınız. Siz bizim irademizi aldınız. Beyoğlu'nda, siz Beyoğlu, sizler Beyoğlu'nda yüzde kırk dokuz nokta yirmi iki oranla oy, oyla seçilmiş bir başkan ne demektir? Yüzde elli iradenin hakkını alıp içeri tıkmaktır.